Allah'ın önem verdiğine önem verirsek Allah da bize önem verir. Eğer ki Allah'ın önem vermediği bir şeye önem verirsek o zaman da önemsiz oluruz. Yani bizim biraz çelişkimiz var bu konuda. Hani futbola Allah önem mi veriyor?
Hayır.
İşte siyasete Allah önem mi veriyor?
Hayır.
Sanata Allah önem mi veriyor? Bunlar olmasın anlamında demiyoruz. Sen niye siyaseti takip etmedin bakayım demeyecek Allah mahşerde hiçbir kuluna.
Doğru.
Veya sen sanatla niye ilgilenmedin? Sporla niye ilgilenmedin? Demeyecek. Onlar hayatın içinden bir cüz parça. Ama hayatını buna atfeden insanlar var. Otur siyaset, kalk siyaset. O parti, bu parti. O öyle yapmış, bu böyle. Gününü bu şekilde geçiriyor. Hacı abi Recep ayındayız ya. Bir gün hiç oruç tuttum. Ha Recep ayında mıydık ya biz? Derbi ne zaman? Bu hafta. O onu yenecek, onun futbolcusu sakatmış, öyle olmuş. Teknik direktör görevden ayrılmış. Zaten sanat bilmediği şarkı türkü yok. Yani bunlara önem veriyorsun. Bunlar senin için değerli. Bunlar senin için önemli. Peki Recep ayı dediğinde aklına ne geliyor? Yeşilçam filmlerindeki Recep Şaban üçleme, Ramazan üçlemesi mi geliyor senin aklına? Recep ayı Allah'ın ayıysa sen bu ayda bir hareket yapmayacak mısın? Sen bu ayda hiç mi bir kendini toparlamayacaksın? Sen bu aya yani ya Rabbi senin ayın mı ya? Ben senin ayına hürmet ediyorum demeyecek misin? E yani gitmiyor oraya beden.